Dünyada en zor şey ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni...
Melek oldu.
Evet, şu anda Aydın Muğla Karayolu'ndayız. Marmaris'e bir yüz kırk kilometrelik yolumuz kaldı. Umarım orada bizi çok kötü bir manzara beklemiyordur. Şu anda Marmaris'te Hisar önündeyiz. Gördüğünüz gibi bu alan komple tahliye edilmiş bir alan. Arka tarafım maalesef komple yanmış.
Evet Çağrı'cığım, bu saatte neden buradayız?
Bindik bir alamete.
Gidiyoruz kıyamete.
Herkes, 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 herkes merhabalar. Ben, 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 Çağrı, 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 Çağrı. Ya. yirmi beşti değil mi bu ya? Biz neyi konuşacaktık ki? Niye konuşamıyorum ya? El kol yapma. Dikkatimi sen dağıtıyorsun. Kaldığım yerden devam ediyorum. Festival alanında pat pat pati pong pong yarışmasına baş. Şimdi Hacı abi bir sakin olacaksın mı? Bir şey olmadı da ne olmadığını anlamadım. Şimdi Gofret geldi. Gofret. Bakar mısın? Keşke biraz rüzgar olsa da onu görebilsek ama.
Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun. Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar.
Only you. Olan yine bana oldu. Bir Yorkshire geliyor. Gelemiyor. Yorkshire gelmek üzere ve geldi. Böyle bir yağmış bayağı böyle baba baba diye girdi. Şov yapıldı. Çünkü ben onunla beraber çıkıp da bir koyun sürüsü kovalayamam çünkü. Evet.
Bir, bir, bir başka videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. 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 Hoşça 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 hoşçakalın. Hoşçakalın.